Alle oder jeder. İkisi de herkes anlamına geliyor ama aralarında küçük bir fark var. Şimdi alle her zaman çoğul kullanılacak. Alle sind, alle haben. Jeder ise her zaman tekil. Dikkat et. Jeder ist, jeder hat. İkisi de herkes anlamına geliyor dedik ve ben bunları birincisi zamir olarak kullanabilirim. Yani ismin yerine geçecek veya ismin önüne artikel gibi ekleyebilirim. Her biriyle örnek yapalım şimdi. Alle sind eingeladen. Herkes davetli. Jeder ist eingeladen. Herkes davetli. Çoğul ve tekil kavramlarına dikkat edelim. Şimdi bir de ismin önüne getirelim. Alle Kinder bekommen ein Geschenk. Çocukların her biri, tüm çocuklar bir hediye alıyorlar veya jedes Kind bekommt ein Geschenk. Her bir çocuk bir hediye alıyor. Burada jedes Kind oldu. Neden? Artikel olarak kullandığımız için das Kind'in s'i oraya giriverdi. Oraya dikkat et.